Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber hoş bulduğum bir parabol sorusu çözeceğiz. Bir iki gündür video çekmiyordum ama bu soruyla telafi edeceğimi düşünüyorum. Bu arada kanala arada bir fizik sorusu da çözmeyi düşünüyorum. Çünkü sadece matematik sizin işinize yaramaz. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışayım. Şimdi ne diyor? Parabolün belli bir kısmı yanda eş kareli düzlem üzerinde verilmiştir. Eş kareli düzlem dediği arkadaki kareli kağıda bakmayın sakın. Bakın şunlar eş kareler. Benim çizdiğim eş karelere bakın, tamam mı? <coughs> Ve tabanı D bir doğrusu olacak şekilde parabolün içine çizilebilecek en büyük alanlı üçgenin alanı nedir? Arkadaşlar tabanı D bir olsun istiyoruz. Evet. Ve aynı zamanda ne istiyoruz? En büyük alanlı üçgen istiyoruz. İçine ben şu an kabaca çizeyim. Bunun alanı nedir diye soruyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun alanını nasıl bulabiliriz? İlk önce fonksiyonda bana verilen bilgileri kullanayım. Bana verilen bilgiler neler arkadaşlar? Bakın bu f fonksiyonuymuş siyah olan, kırmızı olan da f'in türev fonksiyonu. Bu arada öncelikle kendiniz çözün tabii ki de. Ve fark ettiyseniz arkadaşlar fx'i ben nasıl yazar, nasıl yazabilirim? Ax kare artı bx artı c. Doğru mu? Doğru. F'in türevi x'i nasıl yazabilirim? iki ax artı b. Değil mi? Evet. Ve fark ettiyseniz bakın burası ne arkadaşlarım? Fonksiyonun tepe noktası. Fonksiyonun tepe noktası ise burası. Benim eksenim burada da olsa, başka bir yerde de olsa ki şu an orada olmadığını anlayacaksınız. Tepe noktasında türev nedir? Sıfırdır. Bakın türev de orada kesişiyor. O zaman türev fonksiyonu yani kırmızı fonksiyonu değerinin sıfır olması lazım. O zaman benim x eksenimin bu şekilde olduğunu anlayabilirim. Bakın burası önemli bir noktaydı. Burayı anladıysanız sorunun güzel bir kısmını yakaladınız demek. Bunu denklemlerden de çıkarabilirsiniz. Şimdi başka ne var? Bir kesişim noktası daha var. Bakın o da burası. Değil mi? Bakın şu kısım. O kısmı nasıl halledeceğiz? Hmm, düşünüyorum. Her karenin uzunluğuna k dersem eğer bunu da bu şekilde bulabilirim. Ama öncelikle ben f fonksiyonumu x ekseni teğet olan parabolün denklemi şeklinde yazmak istiyorum. Bir mahsuru var mı? Yok tabii ki de. O zaman fx dediğim şeyi eğer bu tepe noktasının apsisinde r alırsam x eksi r'ın karesi çarpı a olacaktır. A da fonksiyonumuzun baş katsayısı. F türevi ne olacaktır?
Böyle olmayacak mıdır? Evet. Ve fark ettiyseniz f türev x'in eğimi arkadaşlarım eksi bir. Çünkü bakın burası k, karşısı k. O yüzden eksi bir olacak. O zaman arkadaşlarım iki a dediğim şey eksi bir. A dediğim şey ise eksi bir bölü iki gelecek. Fx'e bakalım. Eksi bir bölü iki. X eksi r'nin karesi formatından bir şey oldu. Aynen. F türev x ne oldu? Eksi x eksi r mi oldu? Aynen. Bunların ilk kesiştiği yerin r olduğunu biliyoruz. R apsisi nokta. İkinci kesiştiği yeri, yani buranın apsisini bulursak soruyu çözmüş olacağız. O zaman ikisini birbirine eşitliyorum. Eksi bir bölü iki x eksi r'nin karesi eksi x eksi r. Tamam. Arkadaşlar bunlar, bunlar r değerinde bir kere eşitleniyor. Başka neyde eşitleniyor peki? Bakın bunları birbirine götürürsem eğer x eşittir r ihtimalini sıfırlamış olurum. O da x eksi r bölü iki eşittir biri vermiş olur. Tamam mı? Arkadaşlarım benim x değerim fark ettiyseniz ne? Burası r ise r'nin k kadar fazlası değil mi? Onu da yerine yazalım. O zaman r artı k eksi r bölü iki eşittir bir ise r'ler de birbirini götürür ve karenin bir kenarının iki olduğunu bulmuş olurum. Karenin bir kenarının iki olması benim ne işime yarayacak peki? Şurayı biraz daha silmek istiyorum. Artık burayla işim az çok bitti. Şunu şöyle çekelim yine. Bakın burası iki arkadaşlar. Tamam mı? Burası da iki. Burası da iki. Bir türlü çizemedim ya. Heh. Aradaki uzaklığı bilmiyorum. Burası n kadar bir uzaklık olsun. Çünkü orayı eş birim karelere ayırmamışız. Eş karelere ayırmamışız. Fark ettiyseniz arkadaşlar bakın burası da iki. Burası da iki. Burası da iki. Burası da iki. Parabolüm böyle devam ediyor. Benim n'i bulmam lazım. iki artı n'inci değerinde fonksiyonun, yani bu, bu görüntüye gittiği değerin dört apsis nokta olduğunu biliyorum fark ettiyseniz. Bunları kullanarak n değerini bulabilirim. Ama arkadaşlarım bu sefer de tepe noktası olan r'nin değerini bilmiyorum. Ben, ben nasıl bulacağım o zaman? Ben de r değerinin aslında çok önemsiz olduğunu size anlatacak şekilde şurada kısaca bir not açıklayayım. Arkadaşlar bakın bu eksi x kare bölü iki parabolü olsun. Bu da bizim eksi x eksi r'nin karesi bölü iki parabolümüz olsun. Tamam mı? Şu şekilde. İkisi de aynı fonksiyon. İkisinin davranışları da aynı, bükümleri de aynı. Sadece merkezleri farklı.
E merkezleri farklıysa ben R'yi de bilmiyorsam R'yi sanki sıfırmış gibi düşünüp eksi x kare bölü iki parabolünü de alsam yine aynı değerde aynı açıklığa, aynı x değerine gidecektir değil mi? Evet. O zaman yazıyorum. Fx eşittir eksi x kare bölü iki. Arkadaşlar burası ne? dört. O zaman x gördüğüm yere dört yazdığım zaman cevabın eksi sekiz geldiğini göreceğim. Demek ki benim görüntüm, yani şu yüksekliğim eksi sekizmiş. N dediğim değer de altıymış. Ben içini çizebilecek en büyük alanlı üçgeni istiyorsam eğer üçgenimi hemen çizelim. Bakın üçgenim bu şekilde olacak. İçini de boyayalım hatta. Alın size üçgen. Tabanı ne arkadaşlarım? Tabanı sekiz birim. Yüksekliği de sekiz birim. sekiz çarpı sekiz bölü ikiden altmış dört bölü ikiden alanımın otuz iki olduğunu görmüş oldum. Çıtır bir soruydu. Güzel bir soruydu bence. Ne çok zor ne çok kolay. Umarım yapabilmişsinizdir. Yaptıysanız kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.